Kardeş. Buyurun kardeş. Abi burada peçete kalmamış. Bir alttan uzatsana bir hayrına ya. Gelin kardeş ne de demek. O. Abim sağ ol ya. Al kardeş. Geldim. Allah. Eli yüz bir kek bana Ne ayağını sikti. Ne oldu abi? Bulaştı mı ya? Lan dolaşmak değil lan. Lan. Lan oğlum ne yedin? <laughs> abi kusura bakma ya. Lan kusur mu lan bana koyun lan ben düğüne gideceğim. üstüm basın baktı. Abi. Abini sikim. Lan düğüne gideceğim ben halay başı yolu çekeceğim başıma sıçmadım ya adamı. Bu ne ya? Abi ya sıçmak da mı suç abi ya? Kusura bakma ya. Lan sıç da arkadaş tuvalete sıçıyor. Süga bahçı ne sıçayım. <laughs> Cins gibi tipin eti niye sikir sen bu ulan? Neyi yedin nereyi sıçtın lan? Kusura bakma abi özür dilerim. Ya kusurlu mu amına koyayım ben nasıl geleceğim düğüne ya? <laughs> Bir de yürüyüm orada ya ayıp ya. Özür dilerim abi. Bak bekle lan. Abi kusura bakma ya. Ben sen. Abi buralar bok. Bir dakika bekle.